Merhaba sevgili dostlar, bugün size Campanula carpatica bitkisi hakkında biraz bilgi aktarıyor olacağım. Campanula carpatica genelde küçük çiçekleri açan, görselliği güzel olan bir bitkimizdir. Fakat bu bitkinin bakımı nasıl olmalı? Toprak, su ihtiyacı nasıl, nasıl bir konumlandırma yapmamız lazım? Bunları size aktarıyor olacağım. Çünkü son zamanlarda belki siz de dikkat etmişsinizdir. Yapı Market, Sera ve semt pazarlarında Campanula carpatica bitkisini çok fazla görmeye başladınız. Özellikle mavi mora yakın rengiyle beraber bir de beyaz rengi çok fazla bulunmakta. Buna halk dilinde maviş ismi de verilebiliyor. Ama hani farklı farklı dediğim gibi isimler verilebilir. Serin bölge bitkisidir normalde campanulalar. Kıyı Ege ve Akdeniz sahil şeridinde ancak Şubat ve Nisan aylarında çiçeklenirken yüksek kesimlerde ve serin bölgelerde yaz boyu çiçekli kalacaktır. Ne yazık ki çok sıcak olan yerlerde çiçeklenme süresi az olduğu için buna farklı bir konumlandırma yapmamız lazım. Bu konumlandırma genelde güneş altına bırakmak şeklinde değil, gölge ve serin bir yere konumlandırmak şeklinde olmalıdır. Eğer evinize almış olduğunuz bir campanula varsa bunu gölge, çok fazla güneş gelmeyen, çok fazla sıcak çiçeğin bayılabileceği bir yere koymamanız gerekmektedir. Onu özellikle aktarmak isterim sizlere. Evet, peki buna nasıl bir toprak kullanmamız lazım bu bitkiye? Bu bitkiye süzek bahçe toprağı kullanmamız çok idealdir. Sulama nasıl olur derseniz de sulama aşırı olmamak kaydıyla suyu severler. Sulama nasıl olur diye sorarsanız da suyu seven bir bitkidir. Ama çok fazla aşırı sulama da iyi değildir. Özellikle tahliye deliklerinin açık olmasına özen gösterin. Çünkü bazı sevgili dostlarımız ya seramik saksılara koyuyorlar, altı deliği kapalı, ya da alıyorlar saksıyı, normal plastik saksıyı, ama delikleri plastikleri açılmamış oluyor. Ve bitkiyi suladığınız zaman su içeride kaldığı için bitkiyi ya çürütüyor ya mantar yapıyor ya da köklerinde hasar verdiği için bitkiyi kaybedebiliyorsunuz. O yüzden sulama yapıyoruz. Fakat çok aşırı sulamadan ve tahliye deliklerinin açık olmasına dikkat edeceğiz. Bunun dışında daha çok bana şununla ilgili geliyor. Biz bunun tohumunu alsak tohumla üretim yapabilir miyiz diye. Tohumlu üretim yapma şansınız bulunmakta. Evet, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ben size bunun bilgisini aktarayım. Özellikle ilkbahar ve sonbaharda ekimini yapabilirsiniz. Erken çiçeklenme ve sağlıklı gelişim için ideal ekimi sonbahar aylarıdır. Özellikle yağışlar başlayıp havalar serinlediğinde yapılan ekimler takip eden baharda güzel bir gelişim gösterecektir. Bu tohumları 3 ila 7 yıl arasında yine saklayabilirsiniz. Bir sonraki yıllarda ekme şansınız bulunmakta.
Çimlendirme noktasına gelelim. Saksıya diktik. Saksıya ama şöyle yapacağız. Nemli ve verimli ve geçirgen toprak yüzeyine ekim yapmanız lazım ve bir hafta içerisinde bu çimlenecektir. Işık çimlenmeyi tetiklediğinden tohumların üzerine ince bir tabakayla örtmek ya da örtmeden ekmek uygun olacaktır. Çok fazla eğer toprağın üzerine, yani ektiğiniz alanın üzerine, tohumun üzerine 2 santim 3 santim kadar toprak atarsanız bu sıkıntı yaratacaktır. İnce bir tabaka yapmanız lazım ki mevcut olan çimlenmesi rahat olup toprağa geçip dışarıya çıkabilsin. Oluşan fideler sonbaharda uygulama yerlerine alıştırılır. 2 yaşına basan bitki Mayıs ayında çiçek açar ve Ağustos ayına kadar da çiçekli kalacaktır. Kış döneminde ise korunaklı bir yerde geçirmesi uygun olacak. Ama dediğim gibi serin bir memlekette ise çiçeklenmesi uzun olacak. Çok sıcak bir yerde ise çiçeklenmesi daha kısa olacaktır. Üretim olarak bakarsanız da yıllık çeşitlerin üretiminde tohumlar Mart ve Nisan aylarında balçık, yaprak çürüntüsü ve iyi yanmış gübre ve dere kumu karışımı toprak harcına ekilir. İlkbaharda kök parçalarıyla da üretim yapabilirsiniz. Diğer bir üretim sistemi de ilkbaharda kök parçalarıyla da üretim yapılabilir. Gelişme döneminde bol su ister. Çiçeklenmeden sonra kökleri tamamen kesilir, kışın sulanmaz. Çok kıymetli bir türdür bu. Çiçekleri koyu menekşe renginde dediğim gibi ve kesme çiçekçilikte de çok kullanılır. Bazıları, bazı türleri özellikle 50 santim, 40 santime kadar, bazı türlerinde 40-50 santim kadar boylanma durumu olabiliyor. 2 yıllıklarda olan sistemlerde ise daha fazla, daha kısa kalabiliyorlar. Ekolojik olarak en iyi performans için drenajı yüksek, humusça zengin toprak ve dediğim gibi yarı gölge yer kullanılması gerekmektedir. Çoğunlukla her ortamda rahatlıkla yetişebilmekte, ancak iyi gelişebilmesi için yarı gölge, güneşli ve kumlu bir toprağı ve ortamı bulmanız lazım sevgili arkadaşlar. Bunu genelde peyzaj ortamında da çok kullanıyorlar. Özellikle balkonda, teraslarda, kuru duvar üzerlerinde, küçük saksılarda çok kullanılmaktadır. Genel anlamda bakımı bu şekilde. Özellikle size şunu da hatırlatmak isterim. Burada genelde çok hata yapılıyor. Bitki genelde küçük bir boyda olduğu için bunu aldığınız zaman hemen bir saksı değişimine gidiliyor. Bunu yapmamanız gerekmekte. Çünkü saksı değişimi yaptığınız zaman kök her tarafı sarıyor. Şöyle oluyor, öncelikle sistemi kısaca aktarayım ben size. Şimdi bitki kökleri saksıyı etrafını sarmaya başlıyor. Yani toprağı sarıyor, sarıyor, sarıyor. En son bir noktaya geldikten sonra çiçeğini açıyor.
Eğer siz bunu alıp da herhangi bir saksı değişimine gideceğim diye büyük bir saksıya koyarsanız, saksısını değiştirirseniz burada bitki tekrardan çalışmaya başlıyor. Tekrardan o alanı doldurmak için kökünü yaymaya çalışıyor ve sürekli çalışıyor. Bu çalışma sırasında ise bitki çiçek açma noktasını artık ihmal etmeye başlıyor. Ne yapıyor? Köke yöneliyor. Kök yapıyor, kök yapıyor, kök yapıyor. Ve burada siz çiçek açmadığını belirterek, gelişimini durduğunu belirterek bana yorum yazıyorsunuz. Bunun esas nedeni budur. Her aldığınız bitkinin saksısını hemen değiştirmeyin. Ya birebir saksıyla değiştirmeniz lazım. Birebir farklı bir format olur, rengi olur, deseni olur. Birebir, ama daha büyük bir saksıya koymanız, etrafına toprak eklemeniz uygun olmaz. Bu bitkinin gelişimini durduracaktır. Yani burada biraz da kendi elinizde bitkinin gelişimini durdurmuş oluyorsunuz, yapmış olduğunuz hatadan dolayı. Evet, yani bu hatayı yapmamanız gerekmekte arkadaşlar. Bitkimizi mevcutta gölge, yarı gölge bir yere konumlandırıyoruz. Hafif serin bir yer olacak. Ve bu şekilde sulamasını ben size tavsiyem pazartesi, perşembe periyodunda sulayın. Yani pazartesi veriyorsanız perşembe bir daha verin. Sulama belli bir ölçüde olabilir ve saksının sadece kökün dibine doğru değil, toprağı şöyle bir üstü ıslanacakmış seviyesinde bir sulama tekniğiyle yapmanız lazım. Bazı sevgili arkadaşlar sadece bitkinin dibine böyle döküyor. Hayır, toprak biliyorsunuz kök her tarafta olduğu için her tarafa bir suyu vermeniz çok uygun olacaktır bu bitki bakımlarında. Şu anda benim aktarmak istediklerim campanula bitkisiyle alakalı bunlar. Piyasada genelde 10 lira civarına satılıyor saksısı. Ben geçen sene 10 liraya almıştım anneme. Çünkü çok görmüştü, hoşuna gitmişti. Ona bir pazardan sürpriz olsun diye böyle almıştım. 10 lira vermiştim. Uzun süre baktı ama daha sonrasında kış döneminde yavaş yavaş o çiçeklenme noktasını kaybetti artık. Dediğim gibi yorumlarınız olursa yardımcı olmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.